Hem etrafı gösteriyorum. Yaşadığımızı gönderiyorum. Hava soğuk, buzlu falan filan. Şimdi bak canım. Az önce konuşmamda devam ediyorum. Şimdi her, herkesin bir yanlış olur. Herkesin yanlış bir hayat olur. Senin olur, benim olur, vatandaşın olur, herkesin olur. Yatan, o yanlışı düzeltmektir bazen zor. Niye zor biliyor musun? Niye zor biliyor musun? Çünkü biz yanlışı bulamıyoruz. Karşımızdaki insanlar söylüyor. Karşımızdaki insanlar bize uyarıyor. Yani ne oluyor? Sen böyle yapmışsın, böyle etmişsin. Şimdi bazı insanlar yanlış yorum alıyorlar. Yanlış değerlendirme, insanlardan Allah, insanlardan Allah lafı satmaya çalışıyor. Öyle insanlar da var. Sakın onlara aldanma ha. Öyle insanlar var. Çekemeyen insanlar da var, çeken insanlar da var. Seven insanlar da var, sevmeyenler de var. Ben şu memlekette pek sevenim olmaz. Ben pek kabul eden olmaz. Ama nankör insanlara, nankör olup öyle saptırık insanlara kabul ediyorlar. Mesela Günay olsun, Günay ablan olsun, Toplu Osman olsun, Can Kaba, memlekette değer olmayan insanlar ha. Bizim gibi insanlar olsa bir türlü kabul etmezler. Yok yok. Ocaklar sığdırmazlar. Benim niye? Benim orada bir sürü akrabam var. Söyleşi bir sürü akrabam. Niye kabul etmiyorlar benim? Çünkü dengesiz insanlar. Kendi menfaatini düşünen insanlar var yanım. Menfaat için yaşayan insanlar var. Kendi menfaati için. Diyor ki diyor ki aman diyor Erdinç Şamlı da kim? Ben ne, ne, ne yardım edeceğim? Ev düzgün, fındığı var, her şey var diyenler var. O diyen insanlar nasıl bir insan biliyor musun? Nankör. Şimdi benim yaşadığım hayatı görmeyen insanlar da var. Görmeyen insanlar da var. İşte. Bunu diyeyim ya. Kimsenin etkisinde de kalmayacağız. Sen inşallah bugün paketimi gönderirsin. İnşallah gönderirsin. Ben de sevinirim. Biraz olsa sevinirim. Sevinmeye ihtiyacım var.